Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Arduino'da R G B L E D yakma programı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi programımızı inceleyelim. Kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere üç tane L E D rengi belirliyoruz. Kırmızı L E D ucunu Arduino'nun sekiz nolu pini olarak, yeşil L E D'i Arduino'nun dokuz nolu pini olarak, mavi L E D'i ise Arduino'nun on nolu pini olarak belirledik. Şimdi setup kısmına geçelim. Arduino'da kırmızı olarak belirlediğimiz pini çıkış olarak belirledik. Yeşil olarak belirlediğimiz pini çıkış olarak belirledik. Mavi olarak belirlediğimiz pini çıkış olarak belirledik. Şimdi loop kısmına geçelim. Loop kısmında kırmızı pinimizi sıfır, yeşil pinimizi iki yüz elli beş, mavi pinimizi iki yüz elli beş yaptık. Bu devrede kullanacağımız R G B L E D ortak anotlu olduğu için bizim pin uçlarımızdan L E D'in ışık vermesi için sıfır çıkışı olmalı. Bundan dolayı ilk önce kırmızı L E D'imizi yakacağımız için kırmızı çıkışımızı sıfır olarak belirledik ve yeşil mavi L E D'imizi iki yüz elli beş olarak belirledik. üç saniye bekledikten sonra bu kez kırmızı çıkışımızı iki yüz elli beş, yeşil çıkışımızı sıfır, mavi çıkışımızı iki yüz elli beş olarak belirledik. Burada da yeşile sıfır değeri vererek yeşil L E D'in yanmasını sağladık. Tekrar burada üç saniye bekledikten sonra kırmızıya iki yüz elli beş değeri verdik. Yeşile iki yüz elli beş değeri verdik. Maviye sıfır değeri verdik ve böylece mavi L E D'in yanmasını sağladık. Tekrar üç saniye bekledikten sonra programımız en başa dönüyor ve bu işlemi sürekli olarak tekrar ediyor. Arduino'da R G B L E D yakma programı da bu şekildeydi. Şimdi devremizin uygulamasına geçelim.